Arkadaşlar, artık biraz farklı mı düşünseniz? Ya da düşündüğünüz şeylere artık biraz farklı açılardan mı baksanız? Türklerin adı tarihte ne zaman ama ne zaman geçerse geçsin her zaman kavga ediyorsunuz. Arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet'i çoğunuz seviyorsunuz. Biraz Fatih gibi düşünmeyi denesenize. Fatih Sultan Mehmet o kadar entelektüel birisiydi ki kendi döneminde sırf bu yüzden sevilmemiştir. Hepiniz tarihte çok bilgilisiniz ya, yorumlarda Atatürk için, Abdülhamit için, Fatih için, Timur için kavga ediyorsunuz ya. Tarihi azıcık okuduysanız Türkler her zaman kendi kendileriyle savaşarak birbirlerini bitirmişlerdir. Siz diğer ülkelerde Türkiye kadar ne zaman ataları için ve geçmişteki liderleri için bu kadar kavga ettiğini gördünüz? Algılarımızla o kadar çok oynanıyor ki bizi sürekli kendi aramızdan bir kesime düşman yapmaya çalışıyorlar. Şu at gözlüklerimizi artık bir çıkartıp dünyaya Fatih Sultan Mehmet gibi bir bakabilir miyiz gerçekten? Şu an beni izlediğin cep telefonu, tablet veya bilgisayar neden Türk markası değil, bunu sana soruyorum. Çok basit, beni izlediğin YouTube platformu dahi neden Türk değil? Geçmişteki atalarımız ile gerçekten övünebiliyoruz. Çünkü gerçekten Türk tarihi çok kapsamlı ve çok geniş. Çok basit bir soru daha soruyorum. Fatih Sultan Mehmet şu an günümüzde yaşayan bir insan olsaydı at üstünde kılıçla beraber koşturan bir insan olacağını mı zannediyordunuz? Eğer böyle bir şeyin olacağını zannediyorsanız çok üzgünüm, öyle bir şey olmayacaktı. Fatih Sultan Mehmet'in zamanında ata binmek bir ihtiyaçtı. Aynen günümüzde toplu taşımayı kullanmak ve arabaya binmek gibi. Peki günümüzde ata binmek bir ihtiyaç mı? Hayır, sadece bir hobiden ibaret. Muhtemelen ya araba kullanıyor olacaktı ya da toplu taşımayı kullanıyor olacaktı. Çünkü günümüzün ihtiyaçları bu. Veya Fatih günümüzde kılıç mı kullanacaktı? Hayır. Fatih Sultan Mehmet'in kişilik özellikleri nelerdir? Sırf astronom Ali Kuşçu'yu bile Timur İmparatorluğundan getirtirken kendisi özel olarak karşılamıştır. Yani Fatih Sultan Mehmet o dönemin bilimi neyi gerektiriyorsa onu yapıyordu ve onu araştırıyordu. Günümüzde şu an yaşasa aynısını yapacaktı. Yani bu anlattığım tüm örnekler varken siz neden geriye gitmeye çalışıyorsunuz? Yani Türkiye'nin şu anda üretim olarak, sanayi olarak her bakımdan daha ileriye gitmesi gerekmiyor mu? Cevabı zaten biliyorsunuz. Fakat neden böyle bir durumda hala geçmişte yaptıklarımızla övünmeye devam ediyoruz? Ben size şu an Türklerin 1000 yıllık tarihini özet geçin desem, tarihimizi öve öve bitiremezsiniz. Ki haklı olursunuz çünkü Türklerin tarihi gerçekten de çok görkemlidir. Fakat biz bunu günümüze yansıttığımız zaman neden aynı sonuçları alamıyoruz? Çünkü günümüzdeki Türkler sadece geçmişiyle övünen bir Türk haline geldi. Hadi biraz daha beyin yoralım. Fatih Sultan Mehmet günümüzde Cumhurbaşkanı olsaydı ne yapacağını zannediyordunuz? <laughs> Ay, ay. Saçma saçma vaatlerle mi ilgilenecekti? Hayır ama o koltuğun hakkını verecekti. Çünkü ilgilendiği şeyler muhtemelen böyle şeyler olacaktı. Tarihler 1453'ü gösterdiğinde nasıl gözünü İstanbul'a diktiyse, günümüzde Cumhurbaşkanı olsaydı gözünü uzaya dikecekti. Ve muhtemelen şu anki tüm eğitim sistemini kökten değiştirecekti. Mülteci konusuna çözüm getirecekti ve herkese vatandaşlık vermeyecekti. Ve işte bunları yaptığımız zaman belki de Avrupa bizi kıskanacaktı. Ben her Abdülhamit'le alakalı bir video yaptığımda ya da Atatürk'ün adını andığım zaman yorumlarda bir kaos patlaması yaşanıyor. <laughs> Ama üzgünüm algısıyla oynanmış insanlar, ben bu kanalda buna izin vermeyeceğim. Bu kanalda yeri geldiğinde Abdülhamit'i de Atatürk'ü de anacağım. Yeri geldiğinde eleştirdiğim de olacak. Hepiniz belli bir kesimin piyonu olmuşsunuz ve kullanılıyorsunuz. Algılarınızla oynanıyor, farkında değilsiniz. Örnek veriyorum, Kadir Mısıroğlu'nun sancaktarlığını yapan çok kişi var yorumlarda. Kadir Mısıroğlu'nda desteklediğim yönler de var, desteklemediğim, eleştirdiğim yönler de var. Objektif bakabiliyorum. Bir açıdan bakmıyorum. O kişiye neredeyse kim olursa olsun bakın. Kadir Mısıroğlu için demiyorum, tapar duruma geliyorsunuz. Yani herhangi bir insanla bazı düşünceleriniz uyuşuyor diye o insanın her dediği doğru mu oluyor? Arkadaşlar şunu söylüyorum, bu dünyada herkesin hataları vardır. Hatasız kul yoktur. Allah'ın en sevdiği kulu olan Hazreti Muhammed dahi hata yaptığı zaman Allah tarafından uyarılmıştır. Arkadaşlar insanların algılarınızı manipüle etmesine izin vermeyin. Her konuda ne olursa olsun her zaman eleştirin, sorgulayın. Şimdi 2. Mahmut'u biliyoruz. Osmanlı padişahı ve çok yenilikçidir. Kendi döneminde sarığı kaldırmış ve fes getirmiştir. Bu hareketi yüzünden kendi döneminde kafir, gavur gibi isimlerle anılmıştır. Fakat 2. Mahmut'un yaptığına kafir diyen insanların torunları şu an fesi savunuyor. Geçmişten günümüze kadar Türkler iç savaşla çökertilmeye çalışıldı. En basitinden sağcı solcu, Osmanlıcı Atatürkçü, laikçilik, şeriatçılık. <laughs> Amerika'nın oyunu diyorsunuz ya, alın Amerika'nın oyunu bu işte.